Marka 333'ü satmışım, 270 Studio Life, Çiçek Plaza'yı sattım. Çiçek Evler, Mavi Yaka, Smyrna Hills, Sinpaş'ı biraz çalıştık, bıraktık. Bayraklı Tower, Be Life, Bolivar, Atek Adres. Bunların hepsi bizzat tek yetkili çalıştığımız yerler. Senelerce. Sonra kiralamaya geçelim. Sonra bitti bunlar. Daireleri de teslim ettik. Bu sefer dedi ki müteahhit, ya kardeşim bunların ikinci el satış kiralamaları var. Ben bunları ne yapacağım? Bakın arkadaşlar, yıl 2014, İzmir'de inşaat sektörü yeni parlıyor. Daha inşaatlar yeni yapılıyor. Müteahhitler de inşaat yapmayı yeni öğreniyor. Hani böyle nitelikli. O kel ben fodul zaten. Kimse bir şey bilmiyor yani. Hani tower yapıyor da hayatındaki ilk tower. Bana bir de soruyorlar başka tower var. Ulan zaten İzmir'de kaç tower var? Herkes bir tower yapabiliyor yani. İkinci tower'ı yapan var mı ya? Hani öyle bir şey. Beraber öğreniyoruz müteahhitlerle. Bütün bu süreçlerde, o İzmir'in o inşaat gelişmesinin olduğu bütün süreçlerde müteahhitlerle beraberdim. Bu süreçte de beraber geliştirdik aslına bakarsanız. Bittiğinde onların da haberi yok. Yahu dediler bunların ikinci el kiralama satışları ne olacak? Herkes kafasına göre giderse fiyatlar stabil veya hani fiyat dengesi sağlanmaz. Bu sefer ne yaptık? İkinci el kiralama ve satış hizmet birimi kurduk. İstalife, İskaport, Çiçek Plaza, Bolivar Bornova, Gümüş Plaza Metro, Atel Tower, Marka 270, The Mercer, Palmiye Park Fiora, Palmiye Park Mare, Doğa Plaza, Ata Plaza, Mavi Plaza, Numara 17, My Plaza, Bayraklı Tower gidiyor. Bunların hepsi. İkinci el satış kiralamalarını kurduk. Orada da bir sistem. Sonra dediler ki ya tamam bunları da kurduk. Binayı kim yönetecek? A dedim orada dur. Yapma. Para yok. <laughs> Orada o işte para yok. 7 ay müteahhit peşimden koştu. Ya şu binaları yönet diye. En son dedim ki ya ayıp olacak adama. Ha, bir taneyi yöneteyim de gönlü olsun. Bak aynen öyle dedim işe. Sonra ama bunu yöneteceğiz de elimize yüzümüze bulaştırmamak lazım. İstanbul'da Arel Üniversitesi'nin bina yönetimi eğitimi var. Üniversite. Diploma alıyorsun. Gittim geldim, gittim geldim, gittim geldim. Her cuma buradan paydos ediyorduk. Arabayla gidiyorduk Tezcan'la. Pazar akşamı dönüyorduk. Ben 10'ar saat her gün eğitim aldım. Tamam. Ondan sonra aldım onu. Geldim burada Gürel Residence'ın müdüründen de danışmanlık aldım. Dedim ayıp olmasın Bolivar Bornova'yı yöneteyim. Tamam. Başladık yönetmeye. Şey geldi. Çiçek Plaza'nın sahibi Mustafa Çiçek. E sen dedi Boliva'yı yönetiyorsun. Evet Mustafa Bey, Bolivia. E bizimkini de yönet.
Ulan yapmayacaktım ben bu işi. Yani bir taneydi. Ya şimdi çiçek de büyük, ayıp olmasın. Hadi dedim onunla yöneteyim, bu son olsun diyorum içimden. Hasan Ali Gümüş geldi. Gülçin sen o zaman burayı da yönet, hazır satıyorsun, kiralıyorsun. Hadi onunkini de yönet. Derken bina yönetim referanslarımızı açıyoruz. Gururla Boluba Bornova 6. yıl, Çiçek Plaza 6. yıl, My Plaza 3, Flora 3, The Mercer, Megapol Urla, Çiçek Evler, Mavi Yaka, Nea Urla, Kondemium, Ütopya Suite, Casa Merel Urla, Günvar Hill, Neşeli Park, Harika Apartmanı, Park Orman, Akasya Sitesi, Yunusoğlu, Kempia, Dasit Vista, Park 35, en son Ege Suites'i aldık.
Daha ne olsun bu Türkiye?
Yani
Ben bir şey sorabilir miyim?
sorarım.
Ya bu kadar böyle iş üstü ya bizde hani alanda uzmanlaşma denir ya. Ya bunların idaresini, kontrolünü nasıl sağladınız? Yani hepsi ayrı meslekler ya.
Geleceğim şimdi. Hepsi ayrı meslek.
Gece uyuyor musunuz Gülçin Hanım?
Sonra bak kek
Kek bile yapıyor.
Kek bile yapıyor.
yapıyordum, resmim var video. Bakın şimdi geriye nereye dönüyoruz o zaman bu soruyla? Şimdi bak bir şey soracağım sana. Vehbi Koç, Koç Holding'de bütün fabrikaların, dükkanların, Arçelik'i, Beko'nun başında Vehbi Koç ve oğulları mı duruyor?
Değil.
Niye ben yapamayayım?
Cevabını almak istiyorum zaten.
Heh, bak şimdi.
Title biraz proje yöneticiliği oluyor, değil mi?
He?
Aslında title'ınız biraz daha proje yöneticiliğine doğru kayıyor aslında.
Yok, aslında benim title'ım gayrimenkul danışmanı ve şirket sahibi. Bak. Ama hani yönetim kısmında şirket sahibi.
Yönetim kısmı.
Bakın şöyle oluyor. Şimdi hani babamla yapamadım ya. Babam beni çıkardı ya. Benim dayımların fabrikası kurumsallaşamadığı için kapandı ya. 100 milyona açılamaz şimdi o fabrika. Ben buradan bir şey gördüm. Dedim ki eğer ben bu işi kurumsallaştırmazsam, bak kurumsallık çok ayaklarda sürünüyor bizim sektörde. Tamam mı? Kurumsallığı ben size anlatayım. Benim kafamdaki kurumsallık ve burada uygulanan kurumsallık ne? Şimdi bir kere her işin bir sorumlusu var arkadaşlar. Ben bu şirketin yönetim kurulu başkanıyım. Bakın ilk önce gayrimenkul danışmanı kafasıyla düşünmüyorum. Ben bir iş insanıyım. Tamam. Ben bu şirketin yönetim kurulu başkanıyım. Benim bina yönetimleri genel müdürüm var. Bina yönetimleri genel müdürümün altında bölge yöneticileri var. Bina yönetim müdürümle çalışan İzmir'in en süslü İK <laughs> müdürü var Ayşe Hanım. <laughs> Çok başarılı. İK müdürümüz. Şu an %150 Kişi arası bordrolama yapıyor. Bina yönetimlerinde 100 ile 150 kişi arası ekiplerle çalışıyoruz. Taşeronlar hariç. Benim mali müşavirim var içeride. Bünyemizde mali müşavirimiz, içimizde. Bizim şirket avukatımız var. Ya ayıp olmasın diye değil, bayağı ücretini ödeyip içimizde olan avukatımız var. Call center'ımız var. Şimdi kızlar buralardadır veya arkadadır. Call center 1500-2000 kişilik bağımsız bölümü hükmeden bir şirketin bütün şikayetlerini, önerilerini, sorularını, aidat problemlerini telefonla çözüyor, mail atıyor, aidatları arıyor. Bu sayede %95 aidat toplama oranına sahibiz. %95. Aynen öyle. %95. Evet. Bunun yanında bütün dijitalleri yapabilmesi, reklam, promosyon, pazarlama için Talha'mız var. Şahanedir yani. Her şeyimizi yapan bütün yönetimlerimizi olan. Herkes çok sever. Tamam mı? Bina yönetimlerinde biz bu ekiplerle çalışıyoruz. Şu an benim bina yönetim genel müdürüm İstanbul'da Türkiye çapında yönetim, tesis yönetimleri firmalarının olduğu bir kongrede. Artık Türkiye'de kendimizi gösteriyoruz, kongrelere katılıyoruz. Bakanın katıldığı bir kongre. Orada hem bilgilendirme yapıyoruz, hem kartlarımızı tanıtıyoruz, hem artık biz de varız İzmir'den diyoruz. Şimdi bu arkadaşların hepsi çalışıyor. Bu sitelerin her birinde birer tane site müdürümüz var. Her ay site müdürleri buraya gelir ki bu çarşamba yaptık. O bizim U şeklindeki toplantı odamızda her ay genel müdürümüze faaliyet raporu. O ay ne yaptılar faaliyet raporunu sunarlar. Her ay gerçekleşen giderler, bir de yılın başında hazırladığımız bütçede aylık gider neymiş onu kıyaslarlar. Neredeyiz, nerede değiliz? Bunun içtimasını verirler. Eğer fazlaysa derler ki niye aidatınız bu ay, elektrik gideriniz bu ay yüksek çıktı? Kısmak için neler yapmalıyız? Çünkü her ay ekstra aidat toplamak çözüm değil, kolay bir şey. O aidatla bir sene geçiniyor mu başarı? Tamam mı? Her ay buraya gelirler, genel müdürümüze içtima verir herkes. Faaliyet raporumuz budur, bütçemiz budur, sapmalarımız budur. Herkes derdini söyler, öbürü de der ki bendeki peyzajcı iyi, sen bunu al. Hidrofor temizliğini bu daha iyi yapıyor, onu al. Cam temizliği bu daha iyi. Bütün orada bilgi akışı olur. Bu toplantılar yapılır. Ben de yönetim kurulu başkanı olarak toplantılara katılırım. Ama ben size geldiğimiz noktayı söyleyeyim.
Bir gün Yelki'deyiz, gidiyoruz Hüsamettin Bey'le. Bir çok büyük bir sitenin şeyine teklif vermeye. Ben her teklife gitmiyorum bu arada. Nereden gitmediğimi anlayacaksınız. O sitenin hem yönetim planını yazıyoruz. Şöyle geldiğimiz nokta, müteahhitin 4 tane avukatı var. Bizi çağırdı. 4 avukat artı siz yönetim planını yazın dedi. Proje bittiğinde size vermek istiyoruz yönetimi. 4 avukat artı biz yönetim planı yazdık arkadaşlar. Geldiği nokta bu şirketin. Avukatlarla beraber. Çünkü aslında avukatlar bu işte hani ne deniyor biz? Şey olmadığından, uzmanlaşılmadığından yaşam bizden fazla bilmiyorlar.
Uzmanlaşma. İçeriğe sahip değil.
Onun için bizi de uzmanlaşmış bir şirket olarak istediler yavrum. Gidiyoruz oraya Yelki'ye. Dedim ki ya Hüsamettin Bey bak buralar, oralar ne kadar güzel siteler var. Biz bunları bir alalım dedim ya. Hani bak dedim çok güzel yani. Dedi ki bak şurada bir kapı var görüyor musun? Boyanıyor. Evet dedim. 15 gün önce aldık oranın yönetimini. Tam anlatabildim mi? Kurumsallaşmak bu. Ben ne zaman ki bu şirketin patronu gibi kendimi hissetmiyorum. Bu şirketin bir danışmanıyım veya bir personeliyim ama ben olmasam da burası yürüyor.
İş geliştirme.
Ben iş geliştirmek için dışarı gidiyorum. İşte bunun adına ben kısaca kurumsallaşmak diyorum. Bunun adı bir haber olmamak değil. Ama yetkiyi verirsen sorumluluğu da vereceksin, inisiyatifi de vereceksin. O hata da yapacak. Unutma, onun yaptığından daha beter hatayı sen de yapabilirsin. Korkarsın, ilerleyemezsin. Ama eğer kurumsallaşmazsan hiç büyüyemezsin. Ama hiç. İzmirlilerin yaptığı hatayı ben yapmayacağım. Ben bu şirketi Allah izin verirse çocuklarıma bırakmayacağım. Profesyonellere onların da bir vakıf haline getirmesine çalışacağım. Ve Türkiye'ye biz diyeceğiz ki kardeşim bak İzmir'den çıkan bir firma var. Bütün firmalar Amerika'dan veya İstanbul'dan çıkmıyor, tamam mı? Biz de akıllıyız yani. Bak İzmir'in mavisiyle İzmir'den çıkan bir firmayız biz. Tamam mı? 360 derece mülk yönetimi yapıyoruz. İzmir'de tek, bak Türkiye'de de nadide. Bunu da Allah izin versin bütün Türkiye'ye yayacağız. Bir de üstüne vakıf yapacağız. Sana ben öldüğümde bir iz bırakacağım Türkiye'de. Bir iz bırakmak değil mi zaten önemli olan? Yaptığından gurur duymak. Bu.